DEM Parti heyeti siyasi temaslarını sürdürüyor. Geçtiğimiz günlerde İmralı'da Abdullah Öcalan'la görüşen heyet, bugün Edirne cezaevinde Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etti. Heyette Van Milletvekili Pervin Buldan, İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder ve yerine kayyum atanan Ahmet Türk yer aldı. Adana'da içme suyu borusunun patlaması sonucu özel halk otobüsü yolda oluşan çukura düştü. Otobüsün şoförü sanki yer yarıldı içine girdiniz derler ya, bildiğin yol yarıldı otobüs içine girdi dedi.
Nasıl oldu?
Teşekkürler. Vallahi hocam yolcularımıza sabit bir şekilde ilerliyorduk. Ön tekerden sonra arka tekere geldiğimizde lang diye bir ses geldi. Yol bildiğiniz içeri çöktü yani.
Su var mıydı yolda giderken?
Tabii her taraf su doluydu, görünmüyordu yani. Görsek zaten böyle bir şeyin olacağını tahmin edebilirdik. Ama su patladığı için her yer suydu, havuz gibiydi bildiğiniz. O da bizim kameralardan görünür zaten. Geçtik arka tekere geldiğimizde lang diye bir ses geldi, bildiğin çöktük. Hani yer yarıldı içine <laughs> girdiniz derler ya, tabiri o. Bildiğiniz yol yarıldı, otobüs içine girdi yani.
Olay Çukurova ilçesine bağlı Fazlı Metro Bulvarı'nda meydana geldi. İçme suyu borusunun patlaması sonucu yol hasar gördü. Şoför özel halk otobüsü ile su içinden kalan yoldan geçmek istedi. Ancak aracıyla geçtiği sırada yol bir anda çöktü ve oluşan 1 metrelik çukura düştü. Adıyaman'da kontrolden çıkan otomobilin trafik lambası direğine çarpması sonucu meydana gelen kazada sürücü hayatını kaybetti. Otomobilin ikiye katlandığı kaza anı kameraya yansıdı.
Edinilen bilgiye göre Gölbaşı istikametinden Adıyaman istikametine gitmekte olan otomobilin sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak Şanlıurfa yol ayrımı kavşağı yakınlarında şarampolde bulunan trafik levhası direğine çarptı. Çarpmanın şiddetiyle otomobil ikiye katlandı. Olay yerine sağlık, itfaiye, AFAD, jandarma ve trafik polisi ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler otomobil sürücüsünün hayatını kaybettiğini belirledi. Adıyaman merkezde bulunan bir okulda öğretmenlik yaptığı ve 3 çocuk babası olduğu öğrenilen sürücünün cenazesi hastane morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Adana'da çeşme suyunu zemzem suyu şişelerine koyan imalathaneye baskın yapıldı. Baskında 15.000 litre sahte zemzem suyu ele geçirildi.
Yani şahıs da bize hak. Tabii tabii tabii.
Olay Seyhan ilçesine bağlı Akkapı mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre bir depoda sahte zemzem suyu imalathanesi olduğu ihbarı alan Seyhan zabıta ekipleri adrese baskın yaptı. Yapılan baskında 15.000 litre sahte zemzem suyu ele geçirildi. Yapılan işlemlerin ardından depo mühürlendi. Öte yandan ele geçirilen sahte zemzem suları imha edilmek üzere ekipler tarafından alındı. Hatay'ın Yayladağ ilçesinde yaşanan 4 büyüklüğündeki deprem anı güvenlik kamerasına yansıdı. AFAD'ın paylaştığı bilgilere göre Hatay Yayladağ ilçesinde saat 7 sıralarında 4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Yerin 13.3 kilometre derinliğinde olan deprem Samandağ ilçesinde bir güvenlik kamerasınca görüntülendi.
Mersin merkezli 10 ilde düzenlenen operasyonda internet üzerinden sahte ilan, bungalov ev kiralama ve şantaj yoluyla 190 milyon 965 bin TL'lik dolandırıcılık yapan çete çökertildi. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri şüphelilere yönelik dolandırıcılık yapan 150 kişiyi hedef aldı.
Niye gelmişsin bak buraya.
27 şüpheli yakalanırken çok sayıda dijital malzeme ve 3 tabanca ele geçirildi.
Niye gelmişsin bak buraya.
Adliye sevk edilen şüphelilerden 11'i tutuklanırken 3'üne ev hapsi, 13'üne ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Mersin Büyükşehir Belediyesi Anadolu Kültür Sanatı'nın Değişim için Birlikte projesiyle tarım uygulamalarının çocuklara yönelik sanatsal ve eğitici atölyeleri düzenlendi. Gün Yurdu Atgirmez'de yapılan etkinliklerde çocuklar yaratıcı drama, masal yaratımı ve figür tasarımıyla hikayelerini anlatarak yaratıcılıklarını ortaya koydu.
Tut bakayım onları, sana bağla dediğimde bağla, olur mu? Barış'ın kuklasını gören var mı?
Proje tüm çocukların nitelikli eğitim hakkına sahip olduğuna dikkat çekmeyi hedefliyor.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak Değişim ile Birlikte projesi kapsamında ayrımcılıkla mücadele yerel işbirlikleri çalışma grubu olarak bir araya geldik paydaşlarımızla birlikte. Tarsus'un Günyurdu Mahallesi'nde yaşayan çocuklarımızın gündem etmek istedikleri konularda yaratıcı drama, masal yaratımı ve mini figürlerle sanatsal ifade atölyeleri yürütmekteyiz. Hedefimiz ayırmadan tüm çocukların nitelikli eğitime, kültürel ve sanatsal faaliyetlere erişimini sağlamak.
İkinci gün Büyükşehir Belediyesi'nin Adnan Menderes Bulvarı'nda yer alan Etkinlik ve Sanat Merkezi'ne getirilen çocuklar burada kendi tasarladıkları korkuluk figürlerini yaptı.
Toroslar Belediyesi tarafından Mahallede Temizlik Var kampanyası bu hafta Zeki Ayan Mahallesi'ne gerçekleştirildi.
Arkadaşlar kolay gelsin, günaydın. Nasıl gidiyor? İlaçlıyoruz.
Kampanya kapsamında mahalledeki temizlik çalışmalarına Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız, belediye başkan yardımcıları, muhtarlar, meclis üyeleri ve mahalle sakinleri de katıldı.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Günaydın. Günaydın, kolay gelsin.
Belediye ekipleri mahallede süpürme, yıkama, budama, ilaçlama ve çevre temizliği çalışmalarını sürdürürken Başkan Yıldız da çalışmaları yerinde inceledi.
Kıymetli Toroslu hemşerilerim, kıymetli komşularım. Mahallemizde temizlik var kampanyasının bu haftaki durağı Zeki Ayan Mahallemiz. Yani belediyemizin de içinde konuştu bulunduğu mahallemiz. Zeki Ayan Mahallesi görece birçok mahallemize göre daha derli toplu ve daha planlı mahallelerimizden, gelişime açık mahallelerimizden. Dolayısıyla diğer mahallelerimize göre sokaklar, kaldırımlar eski yerleşik mahallelerimize göre daha düzenli ve daha tertipli durumda. Biz Torosların bütün mahallelerini Zeki Ayan gibi yapmak için uğraşıyoruz. Temel hedefimiz bu. Fakat bu temizlik meselesi hakikaten önem verdiğimiz meselelerden birisi. Haftalardır mahalle mahalle geziyoruz. Şunu anlatmaya çalışıyoruz kıymetli hemşerilerim. Temizlik olabilmesi için kirlenmenin engellenmesi lazım gelir. Yani bunun için de bizim öncelikle sokaklarımızı kullanırken, kaldırımlarımızı kullanırken, parklarımızı kullanırken, halka açık bütün alanları kullanırken temiz tutmaya dair hassasiyetimizin olması lazım gelir. Aslında kampanyamızın temel hedefi bu. Aylardır bununla ilgili uğraşıyoruz ve belli bir mesafe kat ettiğimiz söylenebilir. Bunun yanı sıra belediyemiz biz geldiğimiz günden bu yana Temizlik İşleri Müdürlüğümüzü tahkim etmeye çalışıyor. Yani buradaki alet, edevat, makina ve personel eksikliklerini gidermeye çalışıyor. Belli bir aşamaya getirdik. Bundan sonra durmayacağız, devam edeceğiz. Daha fazla personelle, daha fazla alet, edevatla sorunlarımızı minimum düzeyde, hatta sıfır düzeyde tutmaya çalışacağız. Daha önce söylemiştim, önemli sorunlarımızdan bir tanesi temizlik konusunda konteynerlerin kullanılması. Bu anlamda ben vatandaşlarımızdan bir kez daha hassasiyet talep ediyorum. Lütfen çöplerimizi paketleyerek, hatta mümkünse ayrıştırarak, yani camları ayrı bir yere koyarak, plastikleri ayrı bir yere koyarak, kağıt çöplerimizi ayrı bir yere koyarak, bunları organik çöplerimizden, yani klasik ev atıklarımızdan ayırarak, belediyemizin sıfır atık müdürlüğünü de arayarak oraya teslim edebiliriz. Bu hem bizim ambalaj atıklarımızın, evimizde biriktirdiğimiz ambalaj atıklarımızın yeniden hayata döndürülmesi, ekonomiye kazandırılması için ciddi bir rol oynayacak. Hem de toplayacağımız çöpün miktarı azalacağı için kentimizin biraz daha nefes almasını sağlayacak.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Mersin Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, MUT Atık Su Arıtma Tesisi Havalandırma Sistemi revizyonu ile kapasite artışı çalışmalarına devam ediyor. MESKİ Genel Müdürlüğü arıtma tesislerinin bakım, onarım ve yenileme çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Mut Atık Su Arıtma Tesisinde yapılması planlanan hava temini sistemiyle deşarj parametrelerine uygunluğu sağlanacak. Çalışma kapsamında çeşitli mekanik elektrik işlerinin yanı sıra havalandırma ünitelerinde bulunan aeratörlerin yerine blower sistemiyle difüzörlerin kurulmasıyla birlikte havalandırma işlemi gerçekleştirilecek. Böylelikle enerji sarfiyatının da önüne geçilecek. Mersin Büyükşehir Belediyesi 2024'te kentin yeşil dokusunu güçlendirmek için parklar, bahçeler ve refüjlerde 3200 ağaç, 950 bin çalı ve 1,9 milyon mevsimlik bitki dikimi gerçekleştirdi. 50 kilometrelik refüjde otomatik sulama sistemleriyle su tasarrufu sağlandı. Mersin 2025'te projeleriyle yeşil alanlarını daha da genişletmeyi hedefliyor.